ستفتح اسطنبول حتما. يا لها من قائد جميل الذي يفتحها، ويا لها من جيش رائع الذي يفتحها.
29 Mayıs 1453. Bu tarih dünya üzerindeki herkes için farklı bir şey ifade eder. Kimileri için kadim bir imparatorluğun hüzünlü sonu, kimileri içinse İslam dünyasının en büyük müjdesi. Ama herkesin hemfikir olduğu bir şey var. O gün dünya bir daha asla eskisi gibi olmadı. Bu videoda 53 gün süren o amansız kuşatmayı, Haliç'e indirilen gemilerin sırrını, surlardaki o son büyük hücumu ve Fatih Sultan Mehmet'in askeri dehasını en ince ayrıntısına kadar inceleyeceğiz. İstanbul nasıl fethedildi? Gelin tarihin tozlu sayfalarını aralayalım ve o muazzam 53 güne yakından bakalım. Tarih 30 Mart 1432. Edirne Sarayı'nda bir çocuk dünyaya gelir. Bu çocuk ileride çağları değiştirecek, imparatorlukların kaderini yeniden yazacak bir hükümdar olacaktır. Adı Mehmet. Babası Sultan II. Murat, annesi Hüma Hatun'dur. Henüz doğduğu andan itibaren kaderi büyük bir sorumlulukla çizilmiştir. O, Osmanlı tahtının geleceğidir. Mehmet küçük yaşlardan itibaren sıkı bir eğitim aldı. Matematik, astronomi, coğrafya, tarih, felsefe ve dil. Arapça, Farsça, Yunanca, Latince ve İtalyanca öğrendi. Onun zekası hocalarını bile hayrete düşürüyordu. En önemli hocalarından biri Akşemseddin'di. O, Mehmet'e sadece bilgi değil, inanç ve vizyon da kazandırdı. Henüz çocuk yaşta bir gün İstanbul'u fethedeceğine dair inancı kalbine yerleşti. Bu inanç onun hayatının yönünü belirleyecekti. 1444 yılında henüz 12 yaşındayken babası Sultan II. Murat tahtı ona bıraktı. Genç Mehmet büyük bir sorumluluğun altına girdi. Ancak devletin ileri gelenleri bu kadar genç bir hükümdarın tecrübesizliğinden endişe ediyordu. Macar orduları Osmanlı topraklarına saldırınca Mehmet babasına bir mektup gönderdi. Eğer padişah sensen gel ordunun başına, eğer padişah ben isem sana emrediyorum, ordunun başına geç. Bu sözler onun kararlılığını ve liderlik ruhunu gösteriyordu. Sultan Murat yeniden tahta geçti, düşman püskürtüldü. Ama Mehmet o gün büyüdü. Artık bir çocuk değil, geleceğin fatihiydi. Mehmet 1446 yılında Yeniçeri isyanı ve Çandarlı'nın oyunlarıyla tahttan indirilir ve tekrar Manisa'ya gönderilir. Bu bir yenilgi değil, bir hazırlıktı. Mehmet, Manisa'da geçen 5 yıl boyunca sadece bir şehzade gibi yaşamadı, bir dahi gibi çalıştı. Konstantinopolis'in her taşını, her burcunu ezberledi. O geri döndüğünde kimsenin ona çocuk diyemeyeceğinden emindi. Tarih sadece kılıçla değil, uykusuz gecelerle yazılır. 21 yaşında bir sultan, Herkes onun tecrübesizliğini konuşurken o dünyanın en büyük kilidini açmaya hazırlanıyordu. Konstantinopolis, 1000 yıldır kimseye boyun eğmeyen şehir. Ama bu kez karşısında bir fatih değil, bir dahi vardı.
Ya ben bu şehri alırım ya bu şehir beni. Ama bu topraklar asla eski haliyle kalmayacak.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Tarih 1453. Dünya büyük bir dönüşümün eşiğinde. 1000 yıldan uzun süredir ayakta duran bir imparatorluk, Doğu Roma, son nefesini vermek üzere. Ve karşısında genç ama kararlı bir hükümdar, Osmanlı Sultanı II. Mehmet. Henüz 21 yaşında ama aklında büyük bir hedef var. O sadece bir şehri almak değil, bir çağı kapatıp yenisini başlatmak istiyor. Bu insanlık tarihinin en büyük dönüm noktalarından biri olacak. Sultan Mehmet tahta geçtiğinde ilk hedefini açıkça belirledi: İstanbul. Bu fetih Osmanlı'nın kaderini değiştirecek, imparatorluğu bir dünya gücü haline getirecekti. Edirne'de hummalı bir hazırlık başladı. Dev toplar döküldü. Bu topların en büyüğü Şahi Topu. Dönemin mühendislik harikasıydı. Her biri tonlarca ağırlığında mermiler fırlatabiliyor, surları yerle bir edebiliyordu. Rumeli Hisarı Boğaz'ın kuzeyine inşa edildi. Bu hisar Bizans'a Karadeniz'den gelecek yardımı kesmek için stratejik bir kilit noktasıydı. Osmanlı ordusu 80 bini aşkın asker, binlerce yeniçeri, sipahi, azap ve akıncıdan oluşuyordu. Donanma da hazırdı. 400'e yakın gemi Haliç ve Marmara sularında bekliyordu. Her şey büyük bir fethin habercisiydi. Bizans İmparatoru 11. Konstantin yaklaşan tehlikenin farkındaydı. Şehir yüzyıllardır süren kuşatmalardan yorgundu. Nüfus azalmış, surlar eski gücünü yitirmişti. Ancak Konstantin son ana kadar direnmeyi seçti. Yaklaşık 7000 savunmacı şehri korumak için hazırlandı. İmparator halkına moral vermek için Ayasofya'da dualar ettirdi. Şehirde hem korku hem umut vardı. Çünkü herkes biliyordu, bu Bizans'ın son savaşı olabilirdi. 6 Nisan 1453 sabahı Osmanlı ordusu Konstantinopolis önlerine ulaştı. Kuşatma başladı. Top sesleri günlerce, haftalarca yankılandı. Her atışta surlar biraz daha sarsıldı ama Bizans savunması da azimle karşı koydu. Osmanlılar hendekler kazdı, kuleler inşa etti, mancınıklarla saldırdı. Bizanslılar ise surları onardı, ateşli silahlarla karşılık verdi. Kuşatma uzadıkça iki taraf da yorgun düşüyordu. Ama Sultan Mehmet'in kararlılığı sarsılmadı. Her gün yeni bir strateji, yeni bir hamle geliştiriyordu. Bizans, Haliç'in girişine dev bir zincir çekmişti.
Bu zincir Osmanlı donanmasının içeri girmesini engelliyordu. Ama Sultan Mehmet tarihe geçecek bir plan yaptı. Gemiler karadan yürütülecekti. Evet, karadan. Kızaklar hazırlandı, yağlanmış kütükler döşendi. Bir gece içinde Osmanlı gemileri Galata sırtlarından Haliç'e indirildi. Sabah olduğunda Bizanslılar gözlerine inanamadı. Artık şehir hem karadan hem denizden kuşatılmıştı. Bu olay savaşın seyrini değiştirdi. Artık Bizans'ın nefes alacak yeri kalmamıştı. Kuşatma 50 günü aşmıştı. Şehirde açlık, susuzluk ve umutsuzluk artıyordu. Osmanlı ordusunda ise sabırla bekleyiş sürüyordu. Sultan Mehmet 28 Mayıs gecesi ordusuna son emrini verdi. "Yarın ya tahta otururum ya da toprağa girerim." O gece Osmanlı kampında dualar yükseldi. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte 29 Mayıs 1453'te büyük hücum başladı. Top sesleri, tekbirler, çan sesleri birbirine karıştı. Yeniçeriler dalga dalga surlara saldırdı. Saatler süren çetin çarpışmaların ardından Ulubatlı Hasan Osmanlı sancağını surlara dikti. Bu zaferin işaretiydi. Şehir düşmüştü. Konstantinopolis artık Osmanlı'nındı. Sultan Mehmet öğle saatlerinde şehre girdi. Atının üzerinde ağır adımlarla ilerlerken gözleri bu kadim şehrin yıkılmış ama gururlu surlarında geziniyordu. Ayasofya'ya yöneldi. İçeri girdiğinde sessizlik hakimdi. Başını eğdi, secdeye kapandı ve dua etti. "Artık burası Allah'ın evi olacak." O andan itibaren Konstantinopolis İstanbul adını aldı. Sultan Mehmet Fatih ünvanını kazandı. Şehir yağmalanmadı, halk korunmaya alındı. Fatih adaletle hükmetti. İstanbul kısa sürede yeniden canlandı. Camiler, medreseler, saraylar, çarşılar inşa edildi. Şehir üç kıtanın kalbi haline geldi. İstanbul'un fethi yalnızca bir şehrin alınışı değildi. Bu bir çağın kapanışı, yeni bir çağın başlangıcıydı. Orta Çağ sona erdi, yeni çağ başladı. Osmanlı İmparatorluğu artık bir dünya gücüydü. Fatih Sultan Mehmet sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir bilgeydi. Bilime, sanata, mimariye büyük önem verdi. İstanbul kısa sürede dünyanın en önemli kültür ve ticaret merkezlerinden biri haline geldi. Bu fetih, insanlık tarihinin dönüm noktalarından biri olarak hafızalara kazındı.
Yüzyıllar geçti ama Fatih Sultan Mehmet'in adı hâlâ tarihin kalbinde yankılanıyor. O yalnızca bir hükümdar değil, bir vizyonun, bir inancın, bir medeniyetin sembolüydü. Kılıcıyla fethettiği şehirleri aklıyla, adaletiyle, bilimiyle yüceltti. İstanbul'u aldı ama asıl fethettiği şey insanlığın ufkuydu. Bugün bu şehirde her ezan sesi, her kubbe, her taş onun mirasını fısıldar ve biz o mirasın çocukları olarak hâlâ onun izinde yürüyoruz.